Ayının sonuna doğru denize girenler var. Hesap et. Cennet işte burası. Cennet de cennetin kıymetini bilen yok. Onun için ondan sonra sular da çekiliyor diyorum da diyorlar ki su çekilir mi? Ha, geliyor. Yabancılar tadını çıkarıyorlar denizin de, her şeyin tadını çıkartıyorlar. İşte ocağın bugün sonuna doğru yaklaşıyoruz. Hava güzel diye denize girdiler. Denizde çıkıyor şimdi. Gelenler Ruslar. Denizden çıkan Rus bayanı. Kıyı uzanıp gidiyor. Denize doğru uzanıyor. Arap da burada.
Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Hepinize iyi cumartesileri, iyi hafta sonları. İnşallah hava güzel olur da değerlendirirsiniz.
Benden başka yar sevmezse ilahi
Öyle bir